Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zarif, güzel bir örgü modeliyle geldim. Modelimi anlatabilmek için orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara örgü şiş kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimin ilmek sayıları ise sekiz ve katlarından oluşmakta. Artı dört ilmek ilave ediyorum. Ben şimdi sizlere modelimi iki model üzerinden anlatacağım. Bunun için yirmi ilmek başladım. Yani sekiz, on altı iki örnek artı dört ilmek ilave ettim. yirmi ilmekte toplam. Ve arka yüzünden bir sıra düz ördüm. Şimdi ön yüzünde ve birinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. dört ilmek düz örüyorum. Buraya kadar bir model. Tekrardan iki ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Ve dört ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Birinci sıramı böyle tamamladım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. iki düz, altı ters örüyorum. iki düz, altı ters olarak bu sıramı örüyorum arkadaşlar. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. üç ilmek düz örüyorum. Ve daha sonra iki ilmek ters örüyorum.
Üçüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve arka yüzünde ilmeklerimizi hep gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. Ve ilmeklerimi yönü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum arka yüzünde. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Yedinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Artırmış olduğum ilmeğimi örüyorum. Düz olarak bir artırma yapıyorum ve iki ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Düz olarak eksiltiyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmek ters örüyorum. sekizinci sıra ve arka yüzündeyim.
sekizinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum arkadaşlar. Modelimiz sekiz sıradan oluşuyor. Son sırası. Evet arkadaşlar, modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Dilerseniz yeni modelimizin ilk sırasını birlikte örelim. Aynı bu altta ördüğümüz gibi. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve dört ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. dört ilmek düz örüyorum. Modelimiz oldukça kolay bir model. Eğer takıldığınız bir yer olursa videomun başlarını izleyerek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, daha önceden örmüş olduğum büyük parçam bu şekilde oldu. Gayet şık, zarif bir model gördüğünüz gibi. Orta kalınlıkta bir örgü yünü ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Yetişkin ve çocuk örgülerine uyumlu. Hırka, kazak örebilirsiniz, yelek örebilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Atkı, bere olarak kullanabilirsiniz. Eğer sizler de nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.